Besleniyoruz ama nasıl besleniyoruz? Doğru beslenebiliyor muyuz? Son zamanların popüler beslenme yöntemlerinden biri glutensiz beslenmeyi konuşacağız. Yanımda uzman diyetisyen Emel Yılmaz var. Hocam, glutensiz beslenme ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz?
Son dönemlerde oldukça yaygınlaştı. Ünlülerin, kamu figürlerinin ve pazarlama sektörünün bir araya gelmesiyle kişiler artık glutensiz beslenmeyi daha sağlıklı, daha besleyici, kilo vermeye yardımcı, atletik performansı artırıcı ve çeşitli hastalıkları tedavi edici olduğunu düşünüyor. Ancak bu açıklamalar aslında pek de bilimsel temelli değil. Maalesef geçmişte ülkemizde yıllarca yumurta ve tereyağı zararlı diye margarin yedirip insanları kalp damar hastası yapanlar şimdi de ikinci beynimiz bağırsakları hedef almış durumda. Tek düze beslenmeyle bir besini tamamen hayatımızdan çıkartmakla sağlıklı olmayız.
Glutensiz beslenmenin aslında zararlı olduğundan bahsediyorsunuz. Peki bu zararlar neler?
Bir kere bağırsak mikrobiyatası bozuluyor. Bağırsak mikrobiyatasının bozulması demek aslında bütün hastalıklara temel oluşturulması demek. Ayrıca beslenme yetersizliği oluşuyor ki tam tahıllar özellikle vitamin, mineral ve posa açısından oldukça zengin. Bu da kan şekerini dengelemede, kolesterolü düşürmede faydalı. Ayrıca ortoreksiya nervoza dediğimiz sağlıklı beslenme takıntısı da kişilerde gelişmekte. Kişiler depresyona yatkın hale gelmektedir. İnsülin direnci, hiperglisemi de oluşmaktadır. Bir de paketli glutensiz ürünler ne kadar fazla tüketilirse kişilerde kişilerin vücutlarında ağır metal birikiminin daha fazla olduğu vaka raporlarında gösterilmiş. Bir besindeki glutensiz ifadesi o besini mutlak surette sağlıklı hale getirmez. Evet, glutensiz beslenme çölyak hastaları için hayat kurtarıcıdır ve ömür boyu devam etmesi gereken bir beslenme tarzıdır. Ancak kişinin çölyak hastalığı yoksa ya da gluten tüketimiyle tetiklenen herhangi bir rahatsızlığı yoksa glutensiz beslenmenin sakıncalı olduğu bilimsel çalışmalarla kanıtlanmıştır.
Peki Emel Hocam, glutene hassasiyetimiz ne olduğunu nasıl anlarız? Anladığımızda da neler yapabiliriz?
Burada uzman bir diyetisyenden destek almak gerekmekte. Gluten kısmen ya da tamamen başlangıçta hayattan çıkartılır, kontrollü olarak beslenmeye eklenir. Eliminasyon diyeti dediğimiz modeller söz konusu. Ayrıca kişilerde vitamin, mineral yetersizlikleri de değerlendirilip gerektiğinde gıda takviyesi alması da sağlanmalıdır. Sağlıklı beslenmek demek gluteni tamamen hayattan çıkarmak demek değildir. Sağlıklı beslenmek besin çeşitliliğini sağlayıp yeterli ve dengeli bir şekilde beslenmektir.
Peki siz bir uzman olarak ne önerirsiniz glutensiz beslenme yöntemiyle ilgili?
Glutensiz beslenme tamamen aslında bakarsanız eğer hastalığı yoksa kişinin, bahsettiğimiz hastalıklar işte gluten intoleransı ya da çölyak değilse kişi, glutensiz beslenme zararlıdır ve besin çeşitliliğini sağlayan beslenme modelleri kişilerin hayatında yer almalıdır.
Teşekkür ederim hocam sizlere de. Yanımızda uzman diyetisyen Emel Yılmaz vardı ve glutensiz beslenme yönteminin zararları ve bu bilgileri verdi bizlere. Sözü şimdilik İstanbul'a bırakalım.